İstanbul Gazi Osman Paşa'da bir nalbur dükkanında müzik yapmaya başlayan dört genç Nalbur isimli müzik grubu kurdu. Sözü ve müziği kendilerine ait olan şarkılarıyla müzik dünyasına adım attılar.
İlk gördüğümde anladım, sana doymam lazım.
Müziğin büyüsü onları bir araya getirdi. Prova yapacak bir stüdyoları bile yoktu ama onlar pes etmediler. Nalbur dükkanında müzik yapmaya başladılar. O dükkandan tüm Türkiye'ye açıldılar.
Ah seni unutmam.
İstanbul Gazi Osman Paşa'da bir nalbur dükkanında müzik yapmaya başlayan dört genç Nalbur isimli bir müzik grubu kurdu. Gazi Osman Paşa Belediyesi Sanat Akademisi'nde profesyonel düzeyde eğitim ve uygulamalarla yeteneklerini geliştirdiler.
Çok hırslı çocuklar ve çok şey yaşamışlar. Bu noktada üreticilikleri de gayet iyi. Kendi bestelerini hem yaptılar hem de aranje ettiler. Biz onlara sadece öğretmen olarak enstrümanlarında kendilerini geliştirmelerini sağladık.
Grup Nalbur, sözü ve müziği kendilerine ait olan İlk Gördüğümde Anladım şarkısını dinleyicilerin beğenisine sundu. Bu sayede müzik dünyasına adım atan gençler hayallerine kavuşmuş da oldu.
İlk gördüğümde anladım, sana doymam lazım.